Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ahir zamanın insanlarına selam olsun. Büyük bir ve önemli bir zaman içerisinde hepimiz savruluyoruz. Düşünün ki şeyleri içine alabilecek büyük bir tufanın gelebileceğini bir hayal edelim bakalım. Ve orada yapabileceğimiz neler olabilir? Sadece düşünmek ve idrak etmemiz gerekiyor. İnsanlık çok büyük tufanlarla baş başa kaldı. Tarih bunu ortaya koymuştur. Büyük tufanlar ve büyük felaketlerin geliş sebeplerini iyi bir şekilde araştırmamız gerekiyor. Kainatın ışıltılı yollarında hareket eden ruhlar var. Onlar büyük bilgeler ve büyük üstadlardır ve insanları her dönemde aslında uyarmışlardır. Gelecek olan felaketleri önceden bildirmişlerdir. Buna kulağını tıkayanlar, gözlerini kapatanlar veya anlamayanlar olmuştur. Tabii ki insanlar şöyle düşünecekler. Neden yani? Biz her şeyimiz düzgün, her şeyimiz doğru giderken neden bu felaketlerin oluşunu konuşuyorsunuz, olabileceğini konuşuyorsunuz? Tarih tekerrür eder ve kavimler tekrar kendi ağacından savrulur. Yapraklar tekrardan açar ve tekrardan yapraklarını dökmeye başlar. Bu bir döngüdür. Döngüleri iyi anlamak ve yağmurun nasıl yağdığını iyi anlamak ve idrak etmek bana göre en kıymetli iştir. Mehdi Aleyhisselam konusunu iyi anlamış bir toplum değiliz. Dabbe konusunu iyi anlamış değiliz. Nur suresi 55. ayeti anlamış değiliz. Birçok şeyi anlamış değiliz arkadaşlar. Yani anlamadığımız o kadar şey var ki ne Lut kavmini ne Nuh kavmini helak olmuş bütün kavimleri neden kavimlerin helaka uğradığını bilincinde değiliz. Hani bunun içinde insanların genel olarak düşüncesi budur. Aslında biz Meryem Aleyhisselam'ı da tam anlamış değiliz. İsa Aleyhisselam'ı da değiliz. Musa Aleyhisselam'ı da değiliz. Herkes kendine göre değerlendirebiliyor. Yüksek bir kıymetle bunu kıymetlendirmek ve taçlandırmak gerekiyordu. Dünyadaki mülk Allah'ın olduğunu unuttuk. Hep beraber unuttuk.
Derin vadilerde bizler yükseğe doğru çıkmamız gerekiyor. Yüksek bir alana çıkmamız gerekiyor. Bunu da bilinçle yapabiliriz. Bilinçle yapmamız gerekiyor. Büyük bir tefekkürle yapmamız gerekiyor ve aslında birçok şeyi anlamamız gerekiyor. Kuşların uçuşundan karıncaların koşuşuna kadar her şeyi iyi bir şekilde anlamamız gerekiyor. Neden ben bunları anlatıyorum? Biz 5 Şubat'ı da unuttuk. Ondan sonraki birçok durumu da unuttuk. Göklerdeki renk değişimlerini, güneş patlamalarının aslında yol açabileceği bazı durumları da unuttuk. Bunu bazen çok abarttık, bazen de görmezden geldik. Bazen olacak depremleri görmezden geldik, olabilecek depremleri de olduktan sonra da feryat figan bağırmaya başladık. Ayakkabınızı yağmurda bırakırsanız ıslanacağı kesindir. Bunun için ayakkabınızı doğru olan yere bırakmanız gerekiyor. Bu bir akılcı yoldur. İşte bunu anlamak önemli arkadaşlar. Bunu anlamak. Anlamamız gereken konu buydu ama halen anlaşılmış değildir. Meseleyi iyi değerlendirip iyi anlaşılması gerekiyor ve ahir zamandayız ve ahir zamanda birçok değişikliğin olabileceğini biliyoruz. Birçok olayın üst üste gelebileceğini biliyoruz. Göklerde bize birçok mesajın olduğunu da biliyoruz. Gökyüzünün değişik yollarında birçok ruhun savruluşunu görenler ile görmeyenler tabii ki bir olmaz. Vadilerde sıkışmış karanlık ruhların çığlıklarını duyanlar ile duymayanlar bir olmaz. Güneşin en yakın parlaklığını gören ile görmeyenler bir olmaz. Onun için daha fazla idrak, daha fazla anlayış ve kavrayış, daha fazla tefekkür gerekli. En azından Bazı sırları anlatmak tabii ki kolay değildir. Bunları basitleştirerek anlatmak da kolay değildir. Ancak anlayabilecek olan ruhlara bu bilgiler veriliyor. Tabii ki her insanın anlamasını beklememiz de doğru değildir. Her ne olursa olsun bunları anlamamız gerekiyor. En azından bir elmas topluluğuna söylüyorum. Anlamamız gerekiyor. Her an büyük bir helakın olacağını idrak ederek yaşamamız lazım. Yani hazırlıklı olmamız lazım. En kötü sonuçlara bile hazırlıklı olmamız gerekiyor. Büyük bir uykudan, derin bir uykudan uyanışın başlangıcı olsun. Hani gelecek olan en büyük felaketlerin bile kabulü, eğer ki şöyle düşünün, hiçbir helak veya felaket olmasa bile onu idrak ederek yaşamak bize birçok şey kazandıracak. Öncesinde bize muazzam bir güç kazandıracak ve hazırlıklı ruhlar dikenli yollardan daha hızlı geçerler. En azından dikkatli bir şekilde geçerler ve ona göre hazırlık yaparlar. Hazırlıksız yakalananlar ise gözleri fal taşı gibi açılır ve büyük bir korkuyla, büyük bir sıkıntıyla karşılaşırlar. Her ne olursa olsun daha fazla idrak etmemiz gerekiyor ve bu zamanın hızlı akışını görüyoruz. Hızlı giden zaman içerisinde ruhumuz varacağı yere varacak ve her şey geride kalmış olacak. Yine her şey tekrardan sıfırdan başlamış olacak. Onun için biraz daha idrak etmemiz gereken birçok konu vardır. Bunları iyi bir şekilde konuşmamız lazım. Nahl suresi 71. ayet, Şura 139. ayet, 138. ayet, Bakara 3. ayet, Neml suresi 82. ayet, Nur suresi 55. ayet. Bunları biraz okuyabiliriz. Daha fazla ayetler vardır aslında bu konularla alakalı. En azından daha fazla okuyarak anlamış olalım. En azından zamanımızı da değerlendirelim arkadaşlar. Çünkü bu zamanın geri dönüşü yok. Onun için herkes kendi zamanından mesuldür. Herkes kendi yaptıklarından mesuldür. Allah bizimle olsun arkadaşlar.